Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Yaman'la Brookhaven oynuyoruz değil mi Yaman?
Evet.
Arkadaşlar Yaman şu an benim yanımda.
Oğlum, oğlum burada bir tane şey alalım mı? Telefon alalım mı telefon?
Telefon mu gidip alalım. Ne götürecek bugün? Aynen, Brookhaven'e çok güzel bir güncelleme gelmiş. İnelim arabadan.
Tamam. Evet.
Arkadaşlar daha çok
Arkadaşlar buradan telefon alacağız.
daha, daha çok böyle bir video izliyoruz. Kayda baktım arkadaşlar. Daha çok böyle
Kart var mı? Kredi kartı var mı?
kredi kartımı.
Kredi kartı var mı?
Dur ben hemen alayım
Ben de var.
telefonu. Dur ben biraz Brawl Stars oynayayım. P U B G oynuyorum ben.
Evet ben de işte ben de hemen alayım. Parayı yatırdım. Hemen alalım arkadaşlar. Aldık.
Aynen aynen.
Gel gel hemen video çekelim. Dur kapıyı da çekeyim seni. Dur dur dur.
Çek çek.
Arkadaşlar böyle videomuza abone olun. Buradan da abone olun.
Aynen arkadaşlar, abone olun. Ve bildirimleri açın.
Buyurun.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber arkadaşlar ne yapıyoruz? Arkadaşlar bugün ee, pizza almaya geldik. Pizza yiyeceğiz bugün.
Evet.
Oha Yaman dev gibi oldu lan.
Ben
Bu ne oğlum?
Parlak o, o ben siren kafa oldu. Siren kafayım lan ben.
Vay vay.
Siren kafayla aynı boyuttayım.
Vay kaçın. Vay burada ne var lan? Buradan da bir şey alak mı? Eve götürürüz.
Dur. Alalım. Abi ben niye bu kadar kocaman oldum?
Kredi kartını al. Kredi kartını al. Ben şuradaki bilgisayara, ben şuradaki pastayı alacağım. Beyaz pastayı.
Ben hemen kredi kartımı alayım. Sen oğlum ben cebime koymuştum. Ben cebimden almışım lan.
Hadi al cebinden oğlum.
Ha cebimde tamam tamam.
Alıyorum ben şu pastayı.
Tamam aldım. Aa burada para geçme.
Aldım ben.
Burada para geçme şeyi yok.
Tamam aldım.
Para var.
Aa bak altta bak şurada bak şurada.
Tamam gel. Ya gördüm gördüm lan.
Aa gel oyuncak da bak lan bir tane.
Arkadaşlar hepimiz bilgisayardan oynuyoruz değil mi?
Aynen. Abi senin bu çok çok büyük lan. Bu ne?
Arkadaşlar, arkadaşlar bu arada videosuna bir like atın, kanalımıza da abone olun. Değil mi?
Aynen arkadaşlar abone olun kanalıma. Bildirimleri açın.
Bu videoya, bu videoya yüz K yüz K like gelsin, yüz K.
O kadar da gelmez de.
Gelir mi?
Gel aşağıda gelir arkadaşlar.
Gelmez.
Neyse hadi bir tane oyuncak al. İnşallah gelir yüz like.
İnşallah.
YouTube'dan paramızı alalım. Şuraya çekelim bir tane.
Ben buna Burası oyuncak lan. Oyuncak oyuncak.
Dur, aa, şu ben şu ben şu hesap makinesini alacağım.
Neyse al gel.
Alınmıyor mu lan? Alınmıyormuş. Pardon oğlum, o şeymiş lan. Dükkanımmış o. Allah Allah. Neyse ben bir tane şuradan maymun alıyorum. Hadi gidelim. Sen parayı ödedin mi lan? He?
Evet yazıldı, ben chat'e hayır yazacağım. Hayır yazdım chat'e.
Tamam. Ee, İngilizce olduğu için gözükmüyor. Neyse araba araba.
Arkadaşlar ben arabam kilitli değil, paralarını kullandım. Para hemen ev alalım.
Hadi gel banka soyak hadi. Koş koş banka soyacağız.
Hadi.
Koş, bomba al, sen de kartı al.
Ben de üstümde işleyip yapamadım.
Sonra arkadaşlar hırsız yerine gideceğiz. Gizli hırsız yerine. Sonra arkadaşlara gizli geçit yerlerini gösterelim mi?
Evet evet.
Dur ben buraya hemen kartı yapıyorum. Paraları soyacağız arkadaşlar. Şu bombayı hemen koyayım.
Bombayı al bombayı. Hadi al al o parayı.
Aldım. Arkadaşlar buradan gidiyoruz.
Komşudan kaçalım hemen.
Buradan gidiyoruz. İniyoruz aşağı. Sonra buradan bir tane şeye tıklıyoruz.
Biliyorlar oğlum, biliyorlar.
Biliyorlar mı?
Biliyorlardır ya.
Aynen biliyorlardır. Brookhaven oynayanlar, çok sevenler biliyordur.
Biliyorlardır. İşte YouTube'da oynarız.
Şurada lambaya tıklıyoruz. Lambaya tıkladığımızda burada hırsız yeri var.
Evet.
Arkadaşlar polisler buraya geldiğinde,
Burayı biliyor. Biz de hırsızlığa giriyoruz. Aa, aa burada bomba varmış zaten.
aynen ben buradan şu taramalı silah alacağım.
Baksana burada bomba var.
Arkadaşlar eğer polisler buraya gelirse şu kutunun arasına oturabilir.
Arkadaşlar belki siz de bizimle oynayabilirsiniz. İsmimizi zaten gördünüz.
Aynen bakın arkadaşlar, Yaman'ın ismi, istek atın Yaman'a. Dur hemen göstereyim Yaman'ın ismini. Yaman'ın ismi e, Yaman Pro doksan sekiz yetmiş sekiz. Benim adım da D H Jojore. Tamamdır, atarlar bize istek.
Evet.
Oynarız Brookhaven.
Siz de alabilirsiniz, oynarız siz oynayınca.
Hadi gel çıkart buradan. Bankayı soyduk, gel burada polisler gelir şimdi.
Evet çıkalım.
Şimdi eve gidelim, ev almaya gidelim.
Allah.
Yaman, Yaman gel buraya.
Buradan mı çıkıyor? Ha evet buradan.
Buraya gel bak, bu çöp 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 kutusunun içine giriyoruz bak buradan. Gel gidelim.
Biliyorum oğlum. Bunu fakirler yapıyor.
Ha.
Fakirler yapıyor.
Hadi gel gidelim, kalk kalk. Çıksana lan. Oradan değil oğlum, şu boş.
Yok. Biraz siren kafa oldum aynı.
Küçülek mi lan, ben biraz.
Siren kafanın aynı boyutunda.
Ben küçüldüm. Arkadaşlar ben bebek. <laughs> Arkadaşlar bu
Ben de böyle ben de işte hiçbir şey yemedim, böyle küçüldüm ama ben gene <laughs> gene şeyim.
oğlum bu polisler mal mı lan? Bankayı soyduk, bankaya bile gelmediler lan. Bu nasıl bir şeymiş?
Oğlum, oğlum galiba oyunda polis yok.
Aynen, herhalde polis yok.
Olabilir.
Gel şuradan bir ev alak bir tane lan.
Arkadaşlar biz, arkadaşlar biz hiçbir şey yapmıyorduk. Bankaya bile ellemiyorduk. Bizi polisler kovalıyordu değil mi?
O, o, o gün aa polis lan bu. Ee, Ömer'miş pardon lan. Oğlum pol aa polis var burada, bir tane polis arabası.
Ömer, Ömer işte ben işte şey şey dedim ya işte o benim şeyim.
Gel buradan bir tane ev al Yaman. Arkadaşlar YouTuber olalım mı Yaman? YouTuber yapalım mı şeyimizi?
Evet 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 arkadaşlar.
YouTuber'ız.
Sen sen
Alayım.
merhaba.
Dur, kamera alıyorum hemen. Ee, kamera nerede lan?
Kameraman almamız lazım.
Bekle kamerayı bulayım hemen. Geliyorum. Abi kamera nerede lan? O an yanıma bir tane adam geldi.
Aa, oğlum, oğlum en yukarıda en yukarıda.
En yukarıda mı?
Oo oğlum burası benim
Ha burada burada lan.
şeyim.
Alın. Burada burada görüyorsunuz Yaman Pro yetmiş yedi var.
Burayı burayı gösterme.
Tamamdır. Gel gidelim. Kapıyı aç. Garajı. Kapıyı da açabilirsin ama garajı aç bence. Arabam burada kalmasın.
Kapı açık da. Garajı açayım.
Dur ben arabayı senin arabanı da sokayım.
Yaman.
Ya.
Oğlum, oğlum bu benim. Lan.
Arkadaşlar kapıyı kilitle oğlum. Gelmesin.
Kapı gitti. O, o, o.
Arkadaşlar burada Yaman'ın bankası var, soymayın.
Aa, hayır oğlum o benim. Hayır.
Yaman benim üzerime tıklasana be.
Hayır oğlum. Ha. Tamam tamam ya, yatmak istiyorsun.
Neyim?
Yatmak yatmak.
Yani yap yap bilgisayar falan oynayacağım.
Oğlum tıklayamam lan.
Tıkla açalım.
Heh. Sen hadi bilgisayar oyna hadi.
Arkadaşlar hemen bilgisayar oynamaya gidiyoruz biz. Bekle bak arkadaşlar açılıyor. Ee, burada
Dur ben de bilgisayar açayım.
lan bilgisayara ne oldu lan? Siyah siyah ekran gözüküyor. Neyse. Burada Yaman'ın evi var. Burada da böyle şeyler var.
Bilgisayar bozuldu lan.
Aynen. Oha giremiyorum lan.
Tamam.
Tuvalet var burada.
Oğlum bilgisayar, bilgisayar düzeldi tamam oyna oyna. Bak ben sana Roblox atacağım şimdi.
Aç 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 Roblox oynayalım.
Oğlum bilgisayara virüs girdi.
Nasıl lan? Aa virüs.
Bilgisayara virüs girdi.
Ay kapattım lan yanlışlıkla.
Tamam.
Oha kedi lan. Aga. Aa arkadaşlar Roblox oynuyorum.
Abi lan garaj açık.
Lan. Hackle, hacklediler bizi. Bak.
Lan.
Ga
Oğlum perde kapalı.
garaj aç.
Oha.
Gel şu Ömer'in evini soyak lan.
Oh, polis abi.
Gel şu Ömer.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben perdeyi. Arkadaşlar ben perdeyi kapatmadım.
Onu da po.
Kendisi kapatmış. Oğlum vallahi evimizi askerler bastı lan.
Yaman.
Vallahi perde kapalı ha.
Yaman gel şu Ömer'in evine gidelim.
Vallahi yemin ederim Allah.
Otobüs geldi gel, otobüs geldi, otobüse binelim. Garajı aç gel buraya. Lan Yaman. Ha gel gel, otobüs gidiyor lan. Lan bizi bekle lan. Gel şu Ömer'in gel şu Ömer'in evine gidelim.
Çağıracağım. Dur dur şunun bir yanına gideyim. Ne? Ne ne? Ne var lan? Ne var? Ne? Polis abi burada kavga çıktı. Ne var ya? Kavga var burada kavga.
Arkadaşlar silah çektim buna biraz. Kafasına sıkacağım şimdi. Lan! Al sana da bir tane silah vereyim Yaman. O Ömer öldü lan.
Aa, o öldü lan.
Ömer kalk. Ömer kalk. <laughs> Ömer.
Öldü lan. O, ya oğlum, oğlum bu bizim E Craft'taki şey olmasın, şey Ahmet olmasın lan.
Ahmet mi? O Ahmet kalk lan.
Oğlum belki Ömer diye ismini değiştirmiştir. Allah yandık lan. Allah Allah.
Aa, ko koş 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 hastaneye götürelim.
Oğlum Ahmet sanki. Hemen hastaneye götür lan.
Hastane. Evine götürek bunu evine.
Hastane gel burada gel. Nereye gidiyor?
Evine götüreceğim onu evine. Evine dursun.
Abi evine git.
Evin kapısını aç lan.
Abi o o dur lan.
Oğlum evin kapısını.
Evini aç. Evini aç.
Ahmet açsa açsa lan Ömer. Oha Ömer öldü lan.
Neyse kalsın orada. Kalsın orada bir şey olmaz ya.
Neyse bırak gel gidelim ya.
Dur, ben, dur benim dur ben arabamı satacaktım.
Ama Ara Abi ben şey kendime e, sticker alacağım. Sticker.
Nereye gidiyorsunuz ya? Nereye gidiyorsunuz? Memlekete.
Nereye mi?
Memlekete.
Lan Ömer.
Memlekete.
Bekle ben ismimi şey yapacağım. Son.
İsmini mi?
Oğlum ya yazılmıyor lan. Ben, o zaman ben diğer ismimi yazacağım. Pogi. Allah'ım ne ki? Son. Oha sen yazdın lan. Ben ben de yazayım aynısını.
Vallahi yazdım. Ay gitti.
Tamam ben yazdım son moyka, gel gidelim. Video bitirelim mi?
Ben de yazdım ha, ben de yazdım.
Video bitirelim.
Yok oğlum, daha yeni başlattı.
Oğlum on dakika oldu lan, manyak mısın?
Yok oğlum, biraz biraz oynayalım, biraz şey yapalım.
Tamam gel gel. Polis merkezine kadar gidelim. Tıkır al bir tane. Arkadaşlar Yaman izin vermiyor kapatmamıza. Hadi gel gidiyoruz gel.
Oğlum.
Hadi gel.
Ay, ben de son ben de bana isimlerimiz niye aynı?
Aynen. <laughs> Gel gidelim.
Biz son moyka ailesiyiz. Son iki, iki tane son moyka ailesi. Dünyayı bastı.
Gidiyoruz. Adam, adamları öldüreceğiz. Son moyka ailesi düşman olanları pataklıyoruz. Aa polisler lan.
Evet. Bir de, bir de diyorlar ki haberlerde çıktı işte bu, bu, burası şey İslamlar bizi hiç sevmiyormuş ha. Hep işte sonra bize dislike falan atıyorlarmış.
Oğlum. Oha dislike mi?
Hiç sevmiyorlarmış bizi.
Dislike mi atıyorlarmış lan bize? Oha.
Evet. Yani hiç sevmiyorlarmış bizi. O yüzden işte buraya taşınmışlar. Biz de onları öldürmeye gidiyoruz.
Oğlum şiddet yapma lan. Öldürme öldürme deme. Şiddet. Şiddet kaldır, öldürmek yok.
Oha oğlum, İngilizce. Her yolda bir yere biraz komik falan. Ne yapmışlar buraya?
<laughs> Ulan hadi gel oturak. Hocam. Hocam.
Gel gel.
Arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum.
Bakayım. Gel.
Daha çok böyle.
Oğlum bugün çılgın ders var. Çılgın tiyatro. Gel gel.
Kapatayım. Kapatayım mı videoyu?
Gel gel çocuğum.
Kapatayım mı videoyu?
Kapat.
Kapatıyorum.
Kapatma.
Hadi arkadaşlar <laughs> Yaman süre kafayı düştü.
Kapatma.
Daha çok böyle videolar istiyorsanız yorumlarda yazın.
Kapatma.
Eğer kucağıma gelirsen kapatmayacağım. Gel buraya kucağıma lan.
Hayır hayır.
<laughs> Dev gibi. Hadi arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.
Hayır.